Var ki vukuat. He, vukuatın karşısında öyleler. Her biri yüze mukabil. Bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Her biri normal bir Müslümanın yapabileceği hizmeti bir kişi yapmış.
Aynen öyle.
Bir kişi. Mesela kim o? İhlas-ı tamme sahibi. Ondan sonra sebat ve metanet sahibi. Üç sıfat. Haiz olan kişi, bir kişi ama her biri yüze mukabil, daha devam ediyor. Bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Kim bu adam? İlahiyat mezunu, hafız vesaire meziyeti var. Değil. Diyor ki adi bir adam. Adi yani sokaktaki manası değil. Sıradan yani meziyeti yok.
Adi adım diyoruz ya abi.
He?
Adi adım yürü diyor ya.
He, adi mi? Adi bir adam, şimdi sayı veriyor. 20-30 yaşındayken, 30 Abdurrahman yani bu. 20-30 yaşındayken 60-70 yaşındaki velilere tefevvük etmişler var.
Evet.
20-30 yaşında 70 yaşındaki bir Müslümanın yaptığı, bir Müslüman ama.
Gavs dedi ya, okuduk değil mi?
Evet. Onu geçiyor.
Gavs kutubu geçiyor yani.
Yani bir adam yüze mukabil geliyor. Ne özelliği vardı? İhlas-ı tamme, sebat ve metanet sahibi. Bu sefer böyle bir kişi yüze mukabil geliyor. Yaş önemli değil. 20-30 yaşında iken 60 ve 70 yaşındaki gibi muvaffak olmuş. İşte Abdurrahman burada 1'e ne dedi? 100. Buradan kaç dedim?
1130.
Sizin ile 30 bine mukabil. Burada 3 tane sıfat saydı. Sıfatlar arttıkça değer artıyor. Ben 3 tanesini okudum. 1 100 oldu. 1. İhlas-ı tamme, sebat, metanete sahip bir insan 20-30 yaşındayken bir kişiyken 100 kişi kadar hizmet ediyor. Eğer bu 3 tane sıfatın diğerleri 15 tane sıfat vardı.
İçeriği.
Sıfat he?
İçeriği onlar.
İçeriği. O sıfatlar arttıkça 1'e 1000, 1'e 100.000.
Mesela bir insan yaptığı bir şeyi 1 milyon Müslüman gelse yapamaz. Ses bu.
Evet. Şimdi abi burada üzerinde durduğumuz o.
30, 30 bin, 100 bin vesaire mesele o sayılan 15-20 tane sıfata nispeten değer alıyor.
Evet.
18 ayar altın. Bir de 24 var değil mi?
Evet.
18 ayar, 24 ayar, bilmem kaç ayar. Hepsi altın. Ama aldıkları sıfata göre içindeki ayar değişik.
Evet. Bu sefer ne oldu? O İhtiyarlar Risalesindeki ümidi ve Müdafat Risalesindeki iddiasını hayattayken gördü. Duasını, iddiasının kabul olduğunu. Dua etmişti ya abi İhtiyarlar Risalesinde.
Ya.
İşte iddia da etti davada mahkeme reisine dedi ki çıkacak dedi böyle talebeler benim gibi. Dedi ya abi, iddia etti. Bu sefer ne oldu? O zamanki talebeleri görünce bakmış ki yani duası kat kat fazla olmuş. O zamanki talebelerle.
Yani mesela vakf hayat etmek kolay bir şey. Her şeyinden vazgeçeceksin. Adam 5 milyon veremiyor ya. Veya kafasına bir fikir zıt geldi mi adam tahammül edemiyor. Sen her şeyinden vazgeçeceksin. İşte ustad o saydığı sıfatları.
Yani o şartlarla beraber düşünüyor. O zaman şartlar da zor yani.